Değerli futbol severler, merhaba, mutlu günler, iyi hafta sonları. İstanbulspor, Giresunspor T F F birinci Lig'de on birinci haftada biraz sonra karşılaşacak ve bizlerle birlikte yaşayacağız. İstanbulspor'un on biri Alperen, Melih, Patrick, Wellington, Ali Yaşar, Onur, Abazaj, Rroca, Berkay, Ali Dere ve Diouf. İşte Fatih Tekke'nin belirlediği on bir İstanbulspor'da ve taktik anlayışı İstanbulspor'un Alperen kalede, Melih, Etoga, Wellington, Ali savunmada, onların önünde Onur, Abazaj, Rroca, Berkay ve Ali bir dörtlü oluşturuyor ve en uçta da Papa Diouf var İstanbulspor'da. dört bir dört bir dizilişi. Ve Giresunspor Tolgahan, Kerem, Diarra, Sadi, Hayrullah, Mehmet, Uzodimma, Serginho, Abdurazak Traore, Caner ve Eren on birdeki isimler. Hakan Keleş'in on biri böyle. Giresunspor'da üç oyuncunun Covid testi pozitif çıkmıştı. Onlar kadroda yer almıyor doğal olarak. Tolgahan kalede, Kerem, Diarra, Sadi, Hayrullah dörtlüsü savunmada. Mehmet Taş ve onunla beraber Uzodimma orta alanın ortasında. Serginho, Traore ve Caner bir üçlü oluşturuyor ve en uçta Eren var. Misafir Giresunspor'da. Artık son kontrollerini yapıyor maçın hakemi Koray Gençerler. Giresunspor'un vuruşuyla mücadele başlayacak. İlk düdük çaldı ve mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. on altı dakika geride kalıyor maçta. Şimdi bir karşı atak şansı olabilir. Derinlemesine pas. Diouf takipte. Sadi hata yaptı Sadi. Diouf topu aldı. Ali Dere içeride. Diouf ortaya, geriye, şut pozisyonu, gol pozisyonu, top ağlarda. Berkay koştu, topu ağlara gitti. İstanbulspor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Berkay gol vuruşunu yapan isim maçta on yedinci dakika. İstanbulsporlular golün sevincini yaşıyor.
İstanbulspor'un bulduğu gol atan oyuncu altı numara Berkay Görmez.
Diouf asisti yaptı. Berkay topu ağlara gönderdi.
İstanbulsporlu oyuncuların gol sevinci. Sadi'nin hatası. Diouf topu aldı. Ceza sahasına girdi. Pası verdi. İşte burada topu oyun alanında tutmak isterken hata yaptı Sadi. Diouf araya girdi. Berkay'ın vuruşu, yerden de seken top. Kaleci Tolga'nı yanılttı ve ağlara gitti. Bugün haftanın ilk maçında Menemenspor Ümraniyespor'u iki sıfır mağlup etti. Şu sıralarda Akhisarspor Ankaraspor maçı oynanıyor ve akşamda Altay Bursaspor maçı var. Şimdi sağ kanada Serginho ortaya çıkardı. Traore kontrol, gol pozisyonunda top dışarı gidiyor. Çok önemli bir gol fırsatını kullanamıyor Giresunspor. Serginho getirdi. Atan girişimi bu. Traore açıyı buldu vuruşunda. Çerçeveyi bulamadı. Top dışarı çıktı. İçeri doğru Traore. Solda Caner, Traore kendi vurmak istedi. Kaleci son anda kornere çeviriyor Alperen. Etkili hücumları Giresunspor'un. Kaleci Alperen'in kurtarışı. Araya girdi Ali Yaşar. Abazaj. Wellington. Kaptan Onur. Patrick Etoga. Melih. Etoga ve Wellington. Şimdi savunma arkasına Diouf'tan koşu. Diarra karşısında. Diouf önüne aldı. Vuruşu son anda kurtarıyor kaleci Tolgahan. Çok çok önemli bir fırsat. Tolgahan başarılı pozisyonda. Diouf'un koşusu. Diarra'yı oyundan düşürdü. Şutunu çekti, Tolgahan kurtardı. Tek kişilik baraj Kerem. Yaptı ortayı. Falsolu arka tarafa doğru dışarı açıldı. Caner şut pozisyonu bulamadı. Şimdi kontra atak şansı. Yapılan hareket, maçın hakemine bakıyorum. Avantajı oynattı. Rroca yerde. Bir anda tansiyon yükseldi ve kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart çıktı. İlk hamlede de avantajı oynatmıştı hakem. Koray Gençerler, ikinci pozisyon Rroca'ya yapılan hareket. Ve Serginho orada zannediyorum kırmızı kartı gördü. Maçta elli beşinci dakika olarak kırmızı kartı gösterdi. Takımını on kişi bırakıyor.
Tekrar izlediğimiz pozisyon. Burada Hayrullah'ın hareketi maçın hakemi avantajı oynattı. Rroca gitti, yerde kaldı ve Serginho bu hareketin ardından doğrudan kırmızı kartı gördü maçın hakemi Koray Gençerler'den. Can biraz önce oyuna girmişti Traore'nin yerine. Baskı şimdi İstanbulsporlu oyunculardan. Erol Can çevre kontrolünü yaptı. Pası veriyor sol kanada. İleri gönderilen top Caner bıraktı. Şimdi savunma arkasına, Eren'in önüne. Eren iyi bir fırsat buldu. Eren ceza alanına girmek üzere. Şut pozisyonu. Vuruşunu yaptı. Direkt dibi Alperen. İkinci pozisyon yine Alperen. İnanılmaz kurtarışlar yapıyor. İkinci pozisyonu değerlendiremeyen Hayrullah oldu. Alperen ilk kurtarışı yaptıktan sonra çok çabuk reaksiyon gösterdi. Kaleye sokuldu. Önü boşaldı. Ceza sahası pası verdi. Geriye doğru döndü Diouf. Etoga. Sağ kanat atak yönü bir çalım. Ebrar son çizgi önü. Atak çok tehlikeli. Ortaya Diouf golü atamadı. Bomboş pozisyonda. Bomboş pozisyonda Diouf golü atamadı. Şimdi Egehan şut şansı. Vuruş kaleye. Üzerine gidiyor kaleci Tolga'nın. Vuruyor. Top kalecide kalıyor Tolgahan'da. Diouf önemli fırsatları kullanamadı bu bölümde. Ve şimdi Giresunspor rakip kaleye gidecek. Hareketlenen Mehmet Taş. Pası aktardı sol kanada Hayrullah'a. Mehmet Taş. Son ataklar, son şanslar. Erol Can. Muhammed Himmet. Ortası arka tarafa Milinkovic. Milinkovic karambol anı. Boşta kaldı. Eren vurdu, gol! Top ağlara gidiyor, gol. doksan artı dörtte geliyor gol. Kaptan golü atıyor. Eren'in attığı gol ve maçta bir birlik beraberlik var. Dördüncü ve son duraklama dakikası. Eren topu ağlara gönderdi. Karambole pozisyonu iyi takip etti. Skoru bir bir yaptı. Giresunsporlular seviniyor. on kişiyle oynayan Giresunspor maçı bırakmadı ve son anlarda Eren sahneye çıktı. Diouf'un kullanamadığı fırsatlar. Burada savunma uzaklaştıramadı ve Eren'in şutunda top ağlara gitti. Tecrübeli Eren top ağlara gönderen oyuncu oldu. Skor bir bir. Eren Tozlu golün sevincini böyle yaşadı.
on kişiyle oynayan Giresunspor doksan artı dörtte golü buldu.
Giresunspor'da golü atan oyuncu on bir numara Marko Milinkovic.
Eren'in attığı gol gerçekten heyecan dolu bir mücadele oldu ve maç sona eriyor. Maçın sonucu bir bir.